Merhaba arkadaşlar. Dükkanda tadilatlarımız devam ediyor. Ee, akvaryumlarımızı getirdik. Burada standlarımızı kurduk. Ee, standartlarımızın ee, geri kalanları burada. Bunları inşallah ee, şu kısma dizeceğiz. Ee, ustamız çalışıyor. Bu profillerimizi boyuyoruz. Antipas zımparaladık. Ee, bunlar üretimdeki akvaryumlarımızdı. Şimdi şov için şov akvaryumlar yapacağız. Akvaryumlarımız burada. Ee, inşallah bunları temizleyip yıkayıp işte profillerin antipaslarını vurup boyasını vurup e, ondan sonra faaliyete geçireceğiz. Şurada pipo filtrelerimiz var. Pipo filtrelerimiz e, dezenfekte ediliyor şu an. Bunları sıfır hale getireceğiz. E, akvaryumlarımızın içleri bu şekilde işte. Olabildiğince temizlemeye çalışıyoruz. Şurada temizlenmiş akvaryumlar var zaten belli oluyor. Bunlar parlıyor. İşte profiller zımparalanıyor. Zımparalandıktan sonra şu şekilde önce antipas. Bu antipas uygulamasını yapmazsanız arkadaşlar bunlar tekrardan e, pas tutar. Ondan sonra işte şunun gibi yani demir bildiğiniz çürüyor. E, o yüzden mecburen önce bunları zımparalıyoruz. Paslarından işte boya artıklarından arındırıp ondan sonra üzerine e, antipas vurup antipastan sonra e, sentetik boya vurup akvaryumlarımızı korumuş oluyoruz. Akvaryum profillerimizi. Akvaryumlarımızda e, kireçten ve pislikten bayağı bir e, sıkıntılı duruma düşmüştü. Onları da e, porçöz kullanıyoruz. Porçöz ile <clears throat> siz de akvaryumlarınızın kireçlerini falan sökebilirsiniz. İyice durulamanız gerekiyor. Balıklarınıza sıkıntı yapabilir. İşte sürgü camları temizlenecek. Burada şu akvaryumlar e, discus üretim tankı olarak aşağı depomuza inecek. E, şu akvaryumlar yine aynı şekilde. Zaten fonlarından belli. Arkaları beyaz fonlu. Bunları aşağı yine e, üretimimize indireceğiz. Aynı şekilde şu setler. Diğerleri e, hepsi e, şov olarak. İşte daha belirleyemedik arkadaşlar. Şuraya mı kuralım?
Ee, yoksa şu kısma mı kuralım? Bunun da muhasebesini yapmadık açıkçası. Elimizdeki işleri bitirip ondan sonra nereye e, konumlandıracağımıza bakacağız. İnşallah dediğim gibi elimizden geldiğince e, dükkanımızı kurmaya çalışacağız. Burada size aşağı depoyu da göstermiş olayım. Deponun inişi buradan şu şekilde. Biraz iniş dik ama e, buraya bir uygulama yapacağız yine. Arkadaşlar zemin bu şekilde. Şurada havalandırma e, pervanemizi yaptırdık. E, zaten burası e, yine pencere olarak havalandırma olarak kullanılıyormuş. Şurada vitrinler var arkadaşlar. Bu vitrinler e, bizim mal sahibinin. Burayı e, yani vitrinleri kullanmayacak. Biz artık bu vitrinleri değerlendirebilirsek değerlendireceğiz. İşte değerlendiremezsek bir köşeye koyacağız bunları. Ee, orada e, değerlenecek günlerini bekleyecekler veyahut da e, çöp olacaklar. İşte onların daha e, hani kararı verilmiş durumda değil. Burada bir giderimiz var arkadaşlar. Burası aşağısı şu kısmı. Yani şöyle göstereyim. Ee, yaklaşık tabi şu kolundan itibaren şurası e, bizim üretimhanemiz olacak. Ee, üretimhaneyi buraya konuşlandıracağız. Şurada e, muhabbet üretimi için yine burayı böleceğiz. Burada muhabbet üretimi e, şu kısımda. Havalandırmada zaten oradan mecbur kullanılacak. E, aynı şekilde burada e, tanganyika, malawi, canlı doğuran türlerinden işte artık gözümüzün kestirdiği kadarıyla yani bir üretim yapacağız arkadaşlar. Buradan bakmayın, dolaplar hani biraz yer kaplıyor. Dolaplar da çıktığında daha geniş, daha ferah bir yer olacak. Yani yaklaşık hemen hemen burası seksen doksan metrekare. Buranın üstü aynı şekilde seksen doksan metrekare. Şov için kullanacağız orayı. Burayı dediğim gibi üretim kısmına ayırdık. Belki ileride tabi bilmiyorum, hani muhabbet ve kedi olayında çok iyi değiliz. Yani bizim yapacağımız en iyi durum büyük ihtimal balık olur. Ya burayı komple balık üretimhanesine de çevirebiliriz. Yani şu anlık durum öyle gözükmüyor ama öyle de olabilir. Çünkü bunu düşünüyoruz açıkçası ama dediğim gibi daha bazı şeylerin muhasebesini yapmadık arkadaşlar. Siz de dediğim gibi varsa fikirleriniz yorumlarda belirtirseniz mutlaka hani sizlerin tavsiyeleri bizim e, Yapabileceğimiz şeyler doğrultusunda başarılı olabilir. Burayı ortam ısıtması olarak peteklerimiz var. Buraya bir iki petek daha gelecek. Havalandırma tesisatımız döşendi. Bu havalandırma tesisatı burada L P yüz tarzı veyahut da daha çok L P yüz diye herkes biliyor da biz blower kullanma taraftarıyız. Blower daha iyi yani şey olarak, kuvvet olarak hani bizim için daha, yani çünkü yukarıda showroom akvaryumları var. Burada aşağıda üretim akvaryumları, yani beş yüz altı yüz bir tonluk akvaryumlar olacak. O yüzden e, temennimiz hani burada bir blower çalıştırabilmek. E, dediğim gibi arkadaşlar hani bazı şeylerin muhasebesini yapamadık. E, biraz eksiklerimiz var. Hala telefon eksiğim var. Örnek veriyorum kamera vesaire e, alacağız. Bunları daha tamamlayamadık. Ha dediğim gibi dükkanın içine girdik. E, tadilatımızı bitirdik. Tadilatımız bittikten sonra e, işte akvaryumlar, stand, toptancılar geldi. Toptancılarla görüştük. E, koyacağımız ürünlerin e, analizini yaptık. Bunları koyup ondan sonra işimize başladıktan sonra eklemeler yapılacak. Üretimhaneyi dediğim gibi ileriki aşamada e, hani faaliyete geçireceğiz. Nasıl bir e, üretim yapacağımızı işte dediğim gibi bunları birlikte yaşayıp göreceğiz arkadaşlar. Ben de size o konuda yardımcı olacağım. Siz de bana yardımcı olursanız e, mutlu olurum. En azından e, fikir alışverişi yaparak bir şeyler elde edebiliriz. E, dükkan bu şekilde arkadaşlar. Burası e, zemin kat. Zemin katın yine fayansları falan çok güzel. Dediğim gibi şurada bir giderimiz var. Şurada lavabonun e, oradan bir delikle buraya bir e, temiz su e, koyacağız. Burada düşündüğümüz e, bir depomuz olacak. Su dinlendirme depomuz. Yani şurada şöyle bir kısmımız var. Buraya büyük ihtimal e, malzeme dizeriz gibi geliyor. Yani e, işte kedi köpek mamaları, işte e, muhabbet, kuş, güvercin vesaire bunların yemlerini vesaire bunları hani e, koyarız gibi duruyor. Buraları tabii hep temizlenecek. Buralar e, biraz dağınık. Burada yedek parçalar falan bir şeyler var işte fayansların, kalibodurların falan. Bunların hepsini arkadaşlar dediğim gibi ilerleyen zamanda zaten size videolarını çekeceğim. Ee, internet sitemizi kuracağız. Instagram'dan, e, Facebook'tan takip edebilirsiniz. Ee, aynı şekilde WhatsApp'tan ulaşma şansınız var arkadaşlar. Numaralarımız zaten olacak. Ee, dediğim gibi burada birlikte paylaşarak elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağız. Ee, durum bu arkadaşlar. Dükkan şu an bu halde.
Standartlarımızın, stand, standlarımızın devamı kurulacak. E, akvaryumlarımızın profilleri boyanacak. Akvaryumlar temizlenecek. Su basılacak. Sular dinlendirilecek. E, filtreles, filtre e, malzemelerimizi dizilecek. E, büyük ihtimal e, genelini burada stand, e, satış standındakileri büyük ihtimal e, biz pipo filtreyle e, filtrasyon yapacağız. Aşağı üretimde genelde sump sistemi. Buradaki akvaryumlar işte örnek veriyorum şu akvaryum gibi yan sump sistemi kuracağız. Bunları detaylı arkadaşlar zaten konuşuruz birlikte. Görüşürüz. Ee, şimdilik bugünlük yaptığımız işler bunlar. En kısa sürede tekrardan görüşmek üzere.